Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle birlikte bugün Minecraft'ın yeni bölümünde hepinize karşınızdayım. En son maden yapmıştık arkadaşlar. Şimdi şuradan demirler pişsin. Ee, ben de sandık yapayım da. Ondan sonra biraz dolaşacağım. Şurayı çok merak ettim. Şuraya gideceğim. Şuraya malzemeleri koyalım. Günü atalım. Odunu yanımıza alalım. Yemek. Tamamdır. Biraz da kese yapalım. Yaparız belki. Bunları alacağım yanıma. Sonra tekrardan geleceğim zaten buraya. Bir tane köy bulabilseydik yemek kaynağımız çözülecekti de. Şuradan kemik şeker kamışlarını da toplayak. Kemiş, şeker kamışlarını toplayayım. Evin koordinatı e, üç yüz seksene e, yüz altmış herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet öyle. Buralarda bir şey yok. Tüm deniz burası. Şuralarda toplayayım da gideceğim.
Ben uyuyalım, sabah olsun, ondan sonra maden bulmaya gideceğim. Evimi dağın içine yapacağım. Şöyle tarafa. Önceki bölüm şu madene girememiştim. Sadece demir toplamıştım. O madene de gireceğim şimdi. Şu malzemeleri bırakayım. Her seferinde de buraya tıklıyorum ya. Hı. Şuraya şey yapalım da. Bir tane demir kazma yapalım. Diamond bulursak. Yapabildiğim kadar meşale yapacağım. Yemeğimiz var. Yemekler de pişsin. Yeter bu kadar. Madene inelim ya. Burası maden mi ya? Kazak da girelim. Maden mi değil mi? Madenmiş.
Şuradan şöyle inelim hemen. Ne kadar zombi var burada ya. Buradan spawn, spawner çıkarsa da fena olmaz aslında. Demir memir yok mu? Demir çıktı. Bayağı bir demir toplamak istiyorum şurada. Maden o kadar da büyük değilmiş ya. Çıkar. Böyle yerlerden de sen canını sıkıyor. Şöyle geçelim. Etrafta demir var mı? Bakıyorum şu anda gözükmüyor etrafta demir ya. Burası doğru düzgün maden de değil.
Arkadaşlar ben şuradaki kömür toplayıp geliyorum. Arkadaşlar tekrardan geldim. Orada bayağı bir kömür çıktı yani. kırk tane falan kömür çıktı. Şunu da öldürebilirsem. Arkadaşlar geldim. İskelet beni bayağı uğraştırdı. Hem de bayağı uğraştırdı yani. Uf, çok güçlü vuruyorlar ya. Çok gitmek de istemiyorum aslında oraya. Ah. Ama buraya spawn point almıştır. on iki tane demir toplamışız iyi. Şuraya koyalım. Arkadaşlar evimi şu tarafa yapmayı düşünüyorum. Neresiydi o daha ya? Şu tarafta mı kaldı? Her tarafta şu tarafta kaldı. Bu tarafa yapmayı düşünüyorum.
Şunlar pişsin, gideceğim zaten oraya. Bunlar tamam. Kendimize bir tane göğüslük yapacağız. Bir tane de demir kazma yapalım, tamam. Şuradan biraz ağaç toplayalım. Ee, şurası ormanlık o şeylik olmasaydı, yağmur ormanlar olmasaydı çok güzel olurdu. Kalanını da orada pişiririz ya. Hadi gidelim. Şu tarafa bakmıştık. Şu tarafta bir şey yok. Dediğim dağlık han şurası. Burası da çok mu şey ya? Hemen şeyle. Kılıcımız kırıldı ya. Bu taraflar değil de şu taraflar da daha iyi gibi. Aslında şu taraf da iyi manzaraya. Şu taraf nasıl? Bakayım bir. Kötü ya. Karşıya gideceğim. Bu bölüm evlerin temellerini atacağım.
Temellerini atacağım da yer bulamadım ki ya. Ya şu taraflara doğru gitsem aslında iyi olacak da. Burası tüm yağmur ormanları. Aslında buraya çok güzel altın farmı kurulur. Kemik var mı? Kemik üç tane varmış. Daha fazla olsaydı seni evcilleştirirdim. Burası tüm yağmur ormanları. Hiç düzlük yer yok burada ya. Arkadaşlar ben düzlük yer bulup geliyorum. Arkadaşlar şöyle düzlük yer buldum. Düzlük buldum da burası ada mı ya? Ada gibi gözüküyor ama. Biraz da ileri gideceğim. İleride bakacağım ne bulabilirsin. Arkadaşlar fikrimi değiştirdim. Evimi buraya kuracağım. Nasıl iyi ya? Buraya kurarım evet. Şöyle temelini atalım. Yanlış yere koyduk şunu ya. Şimdi uyuyalım, bir kalkalım.
Gideyim biraz odun toplayayım. Şuranın temellerini atayım. Arkadaşlar ben biraz odun toplayayım. Arkadaşlar ev, evin temelini attım şöyle. Biraz gittim odun topladım. Evin temelini attım. Şöyle güzel oldu bence. Bu tarafa doğru bakacak zaten. Şuraya doğru. Şimdi öldürelim. Hı. Tabii ben buna pencere falan da ekleyeceğim daha. Çok şey olacak ya. Bunları koyalım. Arkadaşlar bir videonun sonuna kadar. Videonun sonuna da geldiniz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın.